Hah, al. Tamam, sen yakaladın artık, çevirme. Şimdi çevir. En son havada çeviriyorsun. Okşa öyle değil bak, şöyle yan büyük yan tutacaksın elini. Nasıl hızlı maşallah.
Evet. Yalnız atıyor da yok, normal ki bizimki gibi biraz daha ince değil bu. Biraz daha pamuk şeker farklı yani.
Bu tabii ikisinin pamuğu farklı olur.
Evet. Yani bunu biz şeye koymuyorum ya, naylona koymuyorum normalde ondan.
Evet, evet, evet. Al abi, çabuk al. Ha. Şimdi dur. Her zaman böyle kenara atmaz. Bazen kafanın ortasına, hatta sıkça yapar. Topladı. Üstüne dümdüz giriyorsun. Dur bekle. Karşıya zıplıyorsun. Leğenden çıkmıyorsun. Bir daha karşı. İyi dinle beni. Bir daha karşı. Bir daha karşı. Kazandan çıkmıyorsun. En son zayıf uzun boylu yapıyorsun. Ucu uzun olacak. Niye? Poşete kolay sokmak ve poşetin içi dolu gözüksün diye. Gir üstüne dur. Topladı. Üstüne dümdüz gir. Dümdüz. He? Çevir çevir yakala. Karşıya git. Leğenden çıkma. Bir daha karşıya git. Bir daha karşı. Bir daha karşı. Ha, at çöpü. Hızını birazcık kısalım az bir şey. Dur şöyle ha. Ha, gir abi. Ha. Evet, şeker dolduralım, şeker dolduralım. O Mika güzel mi bakayım ben bakmadım. Belki de iyi değildir, bakayım bir. Hah. Kaldır. Olmaz, çevirme, çok çeviriyorsun.
Tamam.
Bekle. Dur ara verelim, koy ver şuraya. Isıtıcıyı kapat. Şekeri dolu, hayır motor kapatmıyoruz. Isıtıcıyı kapatıyoruz. Şekeri dolu bırakıyoruz. Şekeri doldur. Abim onu bir al. Çevirme artık. Şimdi çevir. Elinle okşa, yan tut. Elini yan tut. Hayır, düz tutuyorsun. Böyle değil, şöyle. Hayır, öbür elini, öbür elini okşarken. Hayır, öyle tutmayacaksın. Şöyle ha, yanlamasına. Ezmemek için. Şekeri dolu bırak abi. Şekeri dolu bırak. Şekeri dolu bırakalım. Ha? Doldur. %90 dolduruyoruz. 90. %90. Dök sen. Ha, dışarı mı döktün? Ha. Neyse, bir çuval şeker parası verirsin, helalleşiriz.
Helalleşiriz değil mi?
<laughs> Ha, %90 dolduruyoruz. Bu böyle çalışsın, bir ay çalışsın, ne diye var gel. Motor önemli değil. Isıtıcı, ısıtıcı, ısıtıcı. Isıtıcıyı açık unutmayacağız.
Tamam.
Isıtıcıyı açık unutursak aha da sobanın borusunun kurumu gibi, pisliği gibi buradan nasıl pamuk şeker çıksın? Bu daha temizi. Bu hale 5 senede bile gelmez. 5 sene sene. Bunu çoluk çocuğu yakmış, açık unutmuşlar.
Biz her pamukta yıkıyoruz.
Açık unutmuşlar. Evet.
Her pamuk şekerde yıkıyoruz.
Hayır, 5 sene bizim makine temizliğe gerek yok. 5 sene. 5 sene.